Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün uygulama ikonlarını 2010 yılına döndüreceğiz arkadaşlar. Bu da nasıl olacak? 2010 yılındaki iOS 4 sürümündeki ikonları indirdik ve bu ikonları şu an güncel ikonlarla değiştirmiş olacağız arkadaşlar. Bu aslında yine kestirmelerle yapılabilecek bir işlem arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Ben o ikonları çok seviyordum. Özellikle bir iki tanesi benim çok hoşuma gidiyordu. Hemen sizlere de şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayarlarım, fotoğraflarım, YouTube simgesi, saat, mail. Arkadaşlar hemen hemen bütün simgeleri bu şekilde değiştirebiliyoruz. Değiştirme adımları var. Birkaç adımdan oluşuyor ve çok kısa, çok kestirme bir şekilde istediğiniz uygulamanın simgesini değiştirme işlemi yapabiliyorsunuz. Bunu tabii kestirmeyle yapıyoruz. Bundan bahsetmiştim sizlere. Hemen işlemi nasıl yaptığımı da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çok kısa. Önemli olan tabii istediğiniz sürümün simgesini indirebilmek, PNG formatında ya da JPEG formatında bu simgeleri indirebilmek ve indirdikten sonra da uygulamaya tanımlamak, kısa yol eklemek arkadaşlar. Öncelikle simgeleri nasıl indirebiliyoruz ondan da bahsetmek istiyorum. Simgelerin olduğu bazı siteler var. Tabii Google'a yazdığınızda karşınıza çıkar muhtemelen ama görseller tarafında da yine arattığınızda karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Yani iOS 4 ya da iOS 5 ikonlar diye arattığınızda karşınıza muhtemelen çıkacaktır. Kes yapıştır da yapabilirsiniz. Yani o uygulamanın ikon kısmını kesebilirsiniz. Fotoğraflarınızı atabilirsiniz. Ya da bütün olarak da atabilirsiniz. Sonradan düzenleme işlemini telefonunuzda yapıyorsunuz. Onun haricinde bazı sitelerde de tüm set olarak verilmiş arkadaşlar. Set olarak da indirebiliyorsunuz. Yani bütün ikonların PNG formatında görselleri mevcut ve bu şekilde download edebiliyorsunuz. Yine de bu görselleri bulamazsanız yorumlar kısmında da paylaşabilirim arkadaşlar. Hemen bu değişikliği nasıl yapıyoruz? Nasıl simgelerimizi değiştirebiliyoruz? Ona geçmek istiyorum. Hemen telefon simgem gelsin ve değişiklikleri yapalım. Arkadaşlar ben buraya tabii birkaç tane simgeyi eklemedim. Bunu da videoda ekleyebilmek için boş bıraktım. Şimdi ilk olarak Instagram'ı ekleyelim bence. Instagram'ın çünkü gerçekten güzel bir simgesi vardı önceden. Şu an yeni simgesi de güzel ama bence o nostalji olan o fotoğraf makinesi şeklindeki simgesi bence çok güzeldi. Güncel Instagram ikonumuz şu an zaten görselde duruyor ama ben onu taşıyacağım ve eskisiyle şu an güncelleme işlemini yapacağım. Hemen nasıl yapıyorum ona geçelim. Kestirmelere giriyoruz arkadaşlar. Daha önce yine birkaç videomda da kestirmelerden bahsetmiştim. Bu sefer kestirmeleri uygulamaların ikonlarını değiştirmek için kullanacağız. Kestirmelere giriş yaptım. Ben daha önce tabii değiştirdiğim sembollerin, değiştirdiğim ikonların kestirmeleri de burada mevcut arkadaşlar. Yeni bir kestirme yapıyorum. Yeni bir kestirmeyi şuradaki sağ üstteki artı işaretiyle yapıyoruz. Artıya bastım ve yeni kestirme oluşturma ekranım geldi arkadaşlar. Burada işlem ekliyorum. İşlem eklerken de bu işlemi uygulama aç olarak eklemem gerekiyor arkadaşlar.
Uygulama yazıyorum. Uygulamayı aç. Evet, uygulamayı açı bulduk ve seçtik. Seçtikten sonra hemen seç butonuna basarak arkadaşlar Instagram uygulamamızı, yani hangi uygulamayı açmak istiyorsak, hangi uygulamanın ikonunu değiştirmek istiyorsak onu seçiyoruz. Instagram uygulamasına geldim ve seçtim. Yani bu kestirmemde aslında Instagram uygulamasını arka planda açacak. Hemen Instagram'a ekledim ve sağ üstteki 3 nokta işaretine basıyorum arkadaşlar. Bu 3 nokta işareti yoksa telefonunuzda aşağı indirdiğinizde muhtemelen gelecektir arkadaşlar. 3 noktaya bastım. Şimdi burada bir tane kestirme adı oluşturmam gerekiyor. Buradaki kestirme adı aslında uygulamanızın adı değil arkadaşlar. Dolayısıyla ben daha önce de sayısal değerler vermiştim. Yine sayısal değer veriyorum. 12 diyorum. Ve ana ekrana ekle butonuna basıyorum arkadaşlar. Ana ekrana ekledik. Şimdi ana ekrana eklemem için de benim ana ekrandaki simgenin görselini değiştirmeye ihtiyacım var. Ve bunu görseller kısmına basıp, yani simgenin üstüne basıp fotoğraf seç bölümünden galerimden eski Instagram'ın ikonunu seçmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen fotoğraf seçiyorum ve ben daha önce tabii ikonları yüklemiştim telefonuma. Eski Instagram'ın görseline, ikonuna tıklıyorum. Evet, bu olsun ve biraz yaklaştırıyorum ben. Evet, simgem bu olsun ve seçiyorum. Şimdi seçtiğimde zaten uygulama arka planda köşelerde fazlalıklar varsa onları çıkartıyor arkadaşlar. Yani bu kestirmenin böyle bir güzel tarafı var. Sonrasında bu uygulamamın, yani ekranda görünen adını soruyor bana. Ve bunu da ben Instagram olarak değiştireceğim, güncelleyeceğim. Instagram olarak güncelledim, geç dedim ve ekle tuşuna basıyorum arkadaşlar. Sağ üstten ekle tuşuna basıyorum. Ekle tuşuna bastığımda ana ekrana eklendi diye bir bildirim geliyor ve işlemim aslında bitmiş oluyor. Ve yine burada aslında 10'dan 12'ye geçmişim. Arada 11'e atlamışım. Ve ana ekrana Instagram uygulamamın eklenmiş olması gerekiyor. Hemen bakalım. Evet. Yani yeni Instagram ikonu ve eski Instagram ikonu şu an yan yana arkadaşlar. Hemen ben yeni ikonu taşıyorum. Ve evet, son sayfam benim nostalji ikonlarımın olduğu sayfa. Uygulamanın son sayfası benim nostalji ikonumun olduğu sayfa. Ve Instagram ikonu da buraya eklenmiş oldu arkadaşlar. Gerçekten özlediğim bir ikondu. Arkadaşlar hemen bir de hava durumunun simgesini güncelleyelim. Bunu yaparken de yine kestirmeleri açıyorum.
Kestirmeleri açtıktan sonra yine yeni bir kestirme oluşturacağım. Yeni kestirmenin işlemini seçiyorum. Uygulama aç. Ve uygulamamı seçmem gerekiyor. Uygulamayı seçerken hava durumunu seçeceğim. Burada Apple'ın orijinalinde, yani yazılımın içinde olan hem dahili uygulamalar hem de sonradan yüklediğiniz uygulamaları seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı seçtim. Hava durumu. 3 noktaya tıkladım. 3 noktaya tıkladıktan sonra bir uygulama isim vermem gerekiyor. 11 dedim. Demin 11 eklememiştim arkadaşlar. Ve ana ekrana ekle diyorum. Şimdi ana ekrana eklerken ki ismini seçeceğim. Yine hava durumu yapacağım bunu. Hava durumu dedim. Ve uygulamanın simgesini seçeceğim arkadaşlar. Bunu da yine galerimden seçiyorum. Yine eski simgemi ekledim. Ve ekledim. Evet, ana ekranıma eklendi. Hemen onu da burada görebiliyorum. Arkadaşlar, siz de güncellenen simgelerden mutlu değilseniz ya da eski simgelere bir özleminiz varsa bu şekilde eski simgeleri bulup yeni simgelerin yerine eski simgeleri ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eski iOS'a bir özlemim varmış benim, bunu fark ettim. Hemen sizlere tekrar telefonumu göstermek istiyorum. Menümü göstermek istiyorum. Oldukça sade oldu ve gerçekten kullanışlı oldu bence. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün simgelerim artık iOS 4. 10 yıllık bir fark var. Artık 2020'deyiz ama 2010'un simgelerine dönüş yapmış olduk bu şekilde. Çok kullandığınız bir uygulamaya ya da işte farklı bir uygulamanız varsa o uygulamanın simgesini de istediğiniz bir görselle, istediğiniz bir fotoğrafla değiştirmeniz mümkün arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer uygulamaların simgelerinden sıkıldıysanız siz de bu şekilde değiştirebilirsiniz. 2020 yılında 2010'daki simgeleri kullanmak gerçekten ilginç oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor bence. Duvar kağıdımı da ben iOS 4'teki standart duvar kağıtlarından biriydi bu arkadaşlar. Dalga şekli. Bunu indirip bunu yapmıştım. Yine aynı şekilde ekran korumam da, ekran koruyucum da aynı duvar kağıdı. Benim oldukça hoşuma gitti. Bir süre ben telefonumu bu şekilde kullanacağım. Eğer siz de telefonunuzda yenilikler yapmak istiyorsanız simgelerinizi bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, takipte kalın.